Herkese merhaba, Evrenin Enerji Atölyesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü kolektif açılımda kalbindeki kişi bırakıp gittiyse bu açılım sana tarot, üçlü ilişkiler. Öncesinde sorularımı tam sizin istediğiniz gibi hazırladım. Üçüncü kişiyle tam detaylı sorularımız. Üçüncü kişiyle gerçek anlamda ne var? Bu ilişkinin enerjisi ne? Üçüncü kişiyle kişiye karşı adımları nasıl, nasıl eylemlerle gidiyor, nasıl enerjiyle gidiyor? Ve üçüncü kişi biter mi? Burada sizin için de soruları hazırladım. Kalbindeki kişinin sana karşı enerjisi ne ve yakın zamanda neyi görürsün, neyi yaşarsın kalbindeki kişiyle? Şimdi siz lütfen niyet edin kalbinizdeki kişiye. İlk sorumuzu şöyle koyalım. Kartlarımızı da alalım. Üçüncü kişiyle gerçek anlamda buradaki enerji, gerçekler nedir? Gerçek anlamda üçüncü kişiyle ne var? Bakalım. Sizin için niyet ediyorum. Kartlar bize rehberlik etsin. Üçüncü kişi ile gerçekten burada ne var? Gerçek anlamda üçüncü kişiyle burada ortak enerji alanlarında aile olabilir, çocuk olabilir. Burada sanki biraz daha yeni değil de bir süreçten geçmiş bir enerji var. Yani burada daha çok dinamik değil de daha eski bir ilişkinin enerjisi var.
Kalbinizdeki kişi gerçek anlamda kendi dünyasıyla burası arasında bir köprü var. Nedir bu? Aile olabilir, sorumluluk olabilir burayla ilgili. Ama bir o kadar da buranın sorumluluğuyla ilgili kendine yük edinmiş belli noktalarda. Nedir? Belki bulunduğu alan huzurlu değildir. Ya da bu sorumluluk onun yeni bir başlangıca götüremiyordur. Sanki hani burada zorunlu ve bağlanmış olan bir enerji var. Belki imkanlar, maddiyat, güç, belki düşünce, duygusallık daha güçlü biri olsa kendisi için aslında burada yeni bir başlangıç yapma enerjisi. Yani bunu aslında düşlüyor, hayali. Kendi adına hayatıyla ilgili sıfırdan bir başlangıç yapma isteği çok fazla. Bir o kadar da buraya hayatıyla ilgili bağlılık enerjisi var aslında. Buranın gerçeği daha çok sorumluluk alan bir enerjiyi görüyoruz. Peki bu ilişkinin enerjisine, kalbinizdeki kişinin üçüncü kişiyle gerçek anlamda burada enerji ne? Burada bir sorumluluk olabilir, aile olabilir, iş de olabilir, çocuk olabilir. Peki buradaki gerçek enerji ne? Buradaki gerçek enerji ne? Buradaki aslında gerçek enerji düşündüğünüz gibi duygu, bağ, yani duygusallık, aşkla ilgili ortak enerjilerinde yok. Duygu kartı gelmedi. Daha çok burada çatışma. Bu çatışma nedir? Nedir? Sen, ben. Her iki tarafta aslında güç savaşında. İstediğini nedir? Yaptırma, talep etme. Bir taraf daha duygusal olur. Daha naif geçen bir enerji olur buradaki ilişkide ama buradaki tamamen bir zıtlaşma, güç savaşı. Yeri geldiği zaman burada tartışma.
Enerjisi de var. Bazen aralarındaki yüz yüze gelme enerjisinden çok daha çok böyle kopuk bir enerji var. Ve burada üçüncü kişilerin de çok fazla enerjisi var aralarında. Bu aile olabilir, arkadaşları olabilir. Buranın enerjisi de aslında burayı etkiliyor. Tutan bir enerji var. Sanki arada bunlara denge sağlayan bir enerji var. Yoksa bir andaki o tartışma ya da o birbirlerine egosal savaşta aslında kalbinizdeki kişi bir an bulunduğu alanı bırakıp gitme enerjisi de var. Evet, bakın burada daha çok kaygı ve korku enerjisi de var. Yani psikolojik olarak enerji alanlarında aslında tamamlanmayan bir enerji de var burada. Şöyle kartlarımızı şöyle koyalım ve peki üçüncü kişiye nasıl eylemlerle, nasıl adımlarla gidiyor? Şu an ortak enerjine baktığımız zaman sorumluluk, bağımlılık, yükümlülük var. Ortak enerji alanlarında duygu bağı yok. Tam tersine burada her iki tarafında çatışması ve birbirlerine arkasına dönen enerji var ve aradaki üçüncü kişiler burayı tutan bir taraf var aslında. Ama kalbinizdeki kişi böyle bir durumdayken kaçma isteği çok fazla oluyor. Bırakıp gitme isteği çok fazla oluyor. Peki adımları nasıl? Nasıl ilerliyor? Nasıl adım atıyor buraya? Buraya aynı enerjide aslında. Bakın ölüm kartı çıktı. Sessiz, daha bilge, daha mantıklı attığı adımlar var. Attığı adımlar ama bitme enerjisinde. Yani atıyorum adımları, ilerliyorum ama burada yokum. Buradaki ölüm aslında var olmadığını gösteren bir enerji var. Çünkü mutlu değil. Yani buraya döndüğü baktığı zaman kendini bakın mutluluğa bakıyor. Güneş nedir? Mutluluktur, enerjidir. Kalbinizdeki kişi o kadar yorgun ve bitik ki sanki mutluluk bunun için çok fazla hani uzak artık. Burada bunu göremediği bir enerji var. Çok fazla kargaşa yaşıyor. Hatta buradan kaçma enerjisinde de belki çoğu zaman gittiği bir enerji de olabilir. Buranın kargaşası, söylemleri sadece kalbindeki kişiye, ait olduğu kişiye gitme isteği var. Burada üçüncü kişinin enerjisi var. Daha sonra sizin için de bakacağım size karşı ne var enerji alanında. Burayı tek dengeleyen şey üçüncü kişiye duyduğu sevgi, tutku. Sanki burayı düşünüyor ama burayla da aslında arasında tartışma, kavga, küslük olabilir. İletişim olmayabilir. Şu an kopuk bir enerji olabilir. Tek tutunduğu sevgi anlamında, mutluluk anlamında kalp enerjisinde hissettiği kişi. Üçüncü kişiyle burada dinamiği olmayan aslında olmak adına, var olmak adına duran bir enerji var. Peki üçüncü kişiyle biter mi? Gülüyoruz değil mi? Üçüncü kişiyle biter mi? Bakalım. Peki bu kadar mutsuzsan, değil mi? Yani bu kadar zorunlu varlığını hissettiriyorsan, yok olmuşsan, bakalım burası bitecek mi? Çünkü her an kaçma enerjisinde yeni bir başlangıç enerjisi de var, düşünüyor bunda. Üçüncü kişiyle biter mi? İlk kart çaba, bakın çabalıyor. Burası biter mi bitmez mi ama burada üçüncü kişiye karşı hayalleriyle bağlı olduğu kişiye aslında ilerleme enerjisi var.
Burası için var olmadığı için kendince evet bir şeyler yapıyor. Yaptığı zaman, harekete geçtiği zaman sanki bir anda duruyor, mutsuzlaşıyor. Sanki hani çabalasam biter mi ya da kurtulur muyum dediği bir nokta var. Buraya tekrar kart açacağım çünkü çok arafta kaldı. Baktığınız zaman enerjide burayla yok. Bakın giden bir enerji var. Çünkü kalbinde hissettiği kişiye karşı inanılmaz bağlı. Şöyle diyeyim size, yatıyor kalkıyor düşüncesinde, su içtiğinde bile kimse bu. Bakacağız size de. Buranın sevgi enerjisini hissediyor. Yani bir şeyler yapmak istiyor ve büyük bir ihtimalle burayla da küslük, bitiş bir enerji var. Yani hissettiği kalbindeki kişiye karşı da şu an hayallerinde ama burayla da bir iletişim yok sanki. Ve bundan dolayı da var olamıyor. Kendini böyle köşeye sıkışmış hissediyor. Baskılanmış hissediyor. Ve açıkçası üçüncü kişiye karşı adım, iletişim, sevgisini gösterme, özlem enerjisi var. Tekrar şuraya açalım çünkü genelde üçüncü kişiden çok kalbindeki kişinin enerjisini veriyor kartlar. Peki üçüncü kişi biter mi? Bitme enerjisini de gösteriyor. Ama burada ben tam emin olamıyorum. Enerji olarak hiçbir şekilde orada varlığını göstermediği için burada kendi enerji alanını burası bitmiş. Burada var olmayan bir enerji var. Eğer olursam diyor ben biterim, bu noktadayım diyor. Ve yine kalbindeki kişiyle bir arada olma isteği çok fazla. Ben şu an size bakacağım. Kalbinizdeki kişinin tamamen üçüncü kişiden çok kalbinde hissettiği, aşık olduğu, sevdiği kişiye karşı özlem ve belirginlik sağlamak istiyor burada. O zaman kalbinizdeki kişi size karşı enerji alanında ne var? Üçüncü kişiye bakıyorum. Başka biri çıkıyor.
Ve hiçbir şekilde üçüncü kişiyle varlığı bile göstermiyor kartlar. Çünkü enerji alanında en çok neyi hissediyorsa orayı veriyor. Bakalım enerji alanında size karşı ne var? Buradaki baştan beri kalp enerjisinde, sevgi enerjisinde siz varsınız. Bakın kupası, kupaların altılısı ve burada aranızda küslük ve iletişimle ilgili bir sorun yaşıyorsanız karşınızdaki insan bu şekilde bağlamışsınız, hareket edemiyor, hiçbir şekilde nefes alamıyor. Tüm varlığıyla size ait ve sevgi enerjisine, aşkını size gösterme, bir an önce kavuşma isteği çok fazla. Bakalım. 4 kart da verdi size zaten enerji alanını. Bak, devam edelim. Bakalım neler var size karşı daha enerji alanında. Aslında burada sizi arafta bıraktığının da farkında. Diğer taraf da şöyle düşünüyor. Sen benim mutlu olduğumu düşünüyorsun. Ya da çocukluk yaptığımı ya da şımarıklık yaptığımı düşünüyorsun. Ya da arkada aslında senin için hiçbir şey yapmadığımı düşünüyorsun. Ya da sana yeterli gelmeyebilirim diyen bir enerji var. Çünkü burayı sorgulayan bir taraf var. Oysa diyor ki hayır, ben senin için gerçek anlamda yapması gereken neyse yapma enerjisinde ya da eylemselliğini göremeyebilirsiniz. Çünkü o kadar yoğun sevgisini yaşayan biri var ki burada. Bu eylemi görmediğin için ya da yeterince burayla adımları olmadığı için arafta kalan bir tarafınız var. Ve burada da aslında bunu düşünüp hayır dediği bir nokta var. Yani ben tamamen seninle tamamlandığım bir enerji var ve asla çocuksu ya da şımarıklık ya da vurdum duymazlık yapmayan bir tarafım var. Şundan da bir dur bakalım. Şunu da çok merak ettim.
Ve sizin tarafınızda da bu arada üçüncü kişinin sizi etkilediğini düşünüyor. Ve büyük bir ihtimalle bu arada düşündüğü şey, hissettiği enerji doğru. Üçüncü kişi, yakınınızda olan üçüncü kişiyle lütfen dikkat edin. Hani bazen böyle olur ya, küçük adımlarla minik minik böyle zehirlersin. Kaygı, kuşku düşürürsün. Dersin ki ah acaba mı? Yapmadı mı? Doğru mu söylüyorsun? Hani dediğiniz bir an olur ya, şüpheye düşürür size ve sonrasında onu büyütürsünüz ve karşı taraf bir şey yaptığında bak işte demiştim ben sana dediği enerjiler varsa etrafınızda lütfen dikkatli olun. Orada pozitif ya da samimi olan bir enerji yok. Tam tersine sizi mutsuz etme enerjisi var. Bilinçli olarak. Burada daha çok kıskançlık enerjisi var ve kalbinizdeki kişi de burayla ilgili aslında oranın sizin aranızda etkilendiğini düşünüyor. Ve bu yüzden de diyor ki biz hep aynı olayları tekrarlayacağız. Aynı döngüden geçeceğiz ve bekleyiş içinde olacağız. Birbirimizden ya da kopuk olacağız. Çünkü aramızdaki bu üçüncü kişilerin ya da senin tarafındaki hani buradaki olaydan dolayı biz bu noktadayız diyor. Kartlarımızı şöyle bıraktım. Peki şöyle diyelim. Yakın zamanda kalbindeki kişi gerçek anlamda sana neyi gösterir ve neyi yaşarsın? Lütfen niyet edin ve kalbinizdeki kişiye odaklanın. Neyi yaşarsınız? Artık dediği nokta ne biliyor musun? Sensizlik ya da burada iletişim yoksa, bakın hep bu diğer destede de aynı çıktı size karşı. Hissettiği kalbindeki diğer üçüncü kişiye karşı. Böyleyim dediği bir nokta var. Ve artık burayı bırakıyor. Hayır, yani ben Bunun altında veya bu duyguda ya da iletişimsizlik yapamayacağı bir noktada tüm duygularıyla size karşı adım atan bir enerji var. Ve aslında burada siz de bekleme enerjisindesiniz. Size karşı mutlulukla, yani güneş kartı çıktı. Mutlu etmek adına, kendini göstermek adına elinden gelen, aydınlatmak istediği, nedir burada laf, söz, haksızlık varsa, yanlış anlaşılmalar varsa artık bunları gösterme ya da ispat etme. Yani hayır sen beni yanlış anlıyorsun ama bu şekilde dediği nokta ve burası için artık daha dönüştürme, daha değiştirme enerjisinde olacak. Aranızda sessizlik oluyorsa, koşullar farklıysa ya da burayı hep böyle savaş halindeyseniz burayı daha böyle dinginleştirmek, daha huzurlu olmak, daha mutlu olma enerjisiyle geliyor. Bugünkü kolektif açılım farkında mısınız? Kalbinizdeki kişi tamamen pamuk şekeri gibi, yani sadece dediği şey aşk, seni seviyorum ve senin için her şey yaparım ve sevgimi gösteririm diyen bir enerji var. Ama dediğim gibi üçüncü kişilere lütfen siz etrafınızda dikkat edin. Yakın zamanda göstereceği şey size mutluluk, sevgi, daha dinginlik, daha huzur. Belki arafta kaldığın soruların cevabını bulamadığın öyle bir nokta vardır ki soru işaretleri, oturup belki bunları çözümleyeceğiniz ya da birbirinizi anlayacağınız bir enerji var. Ben burada sizin için de kart açacağım. Peki siz şu an ne düşünüyorsunuz? Sizin enerjinizde ne var? Bakalım buraya. Sizin enerjinizde daha çok duygusallıktan öte çok fazla mantığınız çalışıyor. Niye burada? Üçüncü kişinin enerjisini o kadar kendinizde, düşüncenizde bağ kurmuşsunuz ki buradaki olayla ilgili. Sanki orada bir aşkın ya da bir tutkunun ya da beni değil o tarafı tercih ediyor ya da orayı seviyor ya da burada bir kıskançlık enerjisi de olabilir. Ve sizin burayla sürekli böyle dayattığınız, konuştuğunuz, inanmadığınız, yani ben seni özledim ya da seni seviyorum, hani neden böyle dediğinde sen buraya inanmıyorsun. Yani öyle bir enerji var burada. Gerçekten Acaba yapar mı? Benim için bunları yapar mı? Burada aslında sizde güvensizlik var. Ne kadar karşı tarafa güçlü dursan da benim desen de aslında arkada daha çok böyle eli kolu bağlı ama güçlü durmayı başaran ama güçlü olamayan ve birçok şeyin etkisinde kaldığınız bir enerji var. Burayı eğer dengelerseniz, özellikle kendinizi merkeze alırsınız, kendi değerinizi, o zaman göreceksiniz aslında sevgiyi ve değeri. Hep şüpheyle baktığınız bir nokta var. Tabii ki buraya gelene kadar da sizde güvenle ilgili belki birçok şeyle ilgili sınanmış olabilirsiniz veya oranın hala kaldığı bir enerji olabilir sizde. Ama gösteren bir enerji de var ama arkada sizde hala güven olmayan bir enerji var. Neden peki diyelim? Burayı merak ettim. Neden böylesin? Aynı bak kartlar yine çıkıyor. Buranın üçüncü kişiyle çok mutlu olduğunu ya da var olduğunu düşündüğüm bir enerji var ve bazen sessizliğinle ya da oranın sessizliğiyle farklı şeyler kurup düşünüyorsunuz. Ve bundan dolayı da aslında mutsuzluğa bu sefer atıyorsunuz ve kurmaya başlıyorsunuz kafanızda. Burası yakın zamanda aslında belki de sorularınızın cevaplarını vereceği bir enerji var. Kartların dediği gibi üçüncü kişilerin çok fazla etkisinde değil, kendinize güvenin ve gerçekten ne istediğinize odaklanırsanız daha mutlu, daha dengede olacağınız bir enerji olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda buluşmak.